CİRİT, UMTAS, OMTAS, Yıldırım, Mızrak, Kasırga. Tüm bu isimler Türkiye'nin milli imkanlarla ürettiği roket ve füzelere ait. Anadolu Kartalı bu hafta Türkiye'nin stratejik kuruluşu Roketsan'da.
1988 yılında kurulduğunda elindeki tek proje Avrupa'nın yürüttüğü Stinger alçak irtifa hava savunma sistemi projesiydi. Hedef milli füze ve roket programlarında öncü, özgün tasarım ve ürünler ortaya koyabilecek stratejik bir kuruluşa sahip olmaktı.
Geçen 23 yıl içerisinde Roketsan önemli aşamalar kaydetti. Bugün 1300 kişinin çalıştığı bir şirket haline geldi. Yine sadece tek projeli başlamış olduğu bu yürüyüşe bugün kendi özgün ürünlerini Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine almış, uluslararası pazarda ihracat potansiyeli kazanmış ve yıllık cirosunun %25'inin üzerindeki bir tutarı ihracat olarak gerçekleştiren bir kurum haline gelmiştir.
Roketsan bugün geldiği aşamada son derece nitelikli personeliyle de dikkat çekiyor.
Bugün %55'in üzerinde mühendis istihdamı yapmaktadır toplam çalışanının. Bu 600'ün üzerinde bir mühendisin çalıştığı bir kurum haline geldi demektir. Sonuç itibariyle kendi ürününü tasarlayan, geliştiren ve silahlı kuvvetlerin envanterine alan bir kurum olarak bugün hakikaten gururla Roketsan'ı biz görüyoruz.
Roketsan Türkiye'nin 500 büyük şirketi içerisinde önemli bir yere sahip.
Roketsan bugün çok namlulu roket atar silah sistemlerinden hassas güdümlü füze sistemlerine kadar geniş bir product range'inde veya ürün gamında görev yapmaktadır. Onun için Roketsan 23 yılı boşa geçirmemiş, gerçekten güzel şeyler yaparak bugüne gelmiştir ve geleceğe de ümitle bakmaktadır.
Peki efendim, bu yürüttüğünüz projeler hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Bugüne kadar neler yapıldı, şu anda hangi projeler devam ediyor?
Biz 2004 yılının başlarında Birleşik Arap Emirliği ile imzaladığımız bir sözleşme çerçevesinde ilk etapta 122'lik roketlerimizin o ülkeye satışı ile ilgili çalışmalarımıza başladık. Yine o ülkenin envanterinde bulunan silah sistemlerinin modernize edilmesi ve bizim ürünlerimizi de atabilecek bir hale getirilmesi bu sözleşmemizin kapsamındaydı. Bu sözleşmemizi geçtiğimiz yıl tamamladık. Başarılı bir şekilde tamamladık. Orada görülen performansımız Roketsan açısından çok güzel bir resim oluşturdu ve takiben iki projenin sözleşmesini daha o ülkeyle imzaladık. Bunlar 122 ve 107 roketlerimizin, ki bunlar bizim kendi tasarımlarımız, özgün ürünlerimizdir. Ortak üretim olarak Birleşik Arap Emirliği ile bu yerleşik Burkan firması ile birlikte yürütme.
Yine yeni bir silah sisteminin, Jobari olarak adlandırdığımız silah sisteminin ortak üretiminin yapılması. Bu konuda da bayağı mesafeler alındı. İlk teslimatlar başladı. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde bu projelerle ilgili olarak teslimatlarımız da tamamlanmış olacaktır. Ve başka kapıların açılacağı yeni projelerin de orayla imzalanacağını değerlendiriyoruz.
ROKETSAN, kardeş ülke Azerbaycan'la diğer kardeş dost müttefik ülkelerin savunma ihtiyaçlarını giderme kapsamında da önemli çalışmalar yürütüyor.
Azerbaycan'la bir sözleşmemiz imzalandı. Bunun çalışmaları devam ediyor. Yine Umman, Endonezya bizim çok yakında sözleşmeye erişeceğimiz ülkeler olarak görülmektedir. Biz ilk etapta kendi özgün ürünlerimizi özellikle dost ülkelerin ihtiyaçları kapsamında o ülkelerin silahlı kuvvetlerinin envanterine alma yönünde bir çalışma içerisindeyiz. Bu arada özgün ürünlerimizin sayısını arttırmaya başladık. İDEF'te bildiğiniz gibi ilk Türk mühendisinin eseri olan ilk Türk füzesini sergiledik, CİRİT.
CİRİT projesi 2004 yılında Milli Savunma Bakanlığı ile ROKETSAN arasında imzalanmış olan bir sözleşmeyle başlamıştır. Projenin Türkiye açısından ve şirketimiz açısından en önemli noktası Türk mühendisinin ve teknisyeninin emeğiyle sonuçlandırılmış ilk milli Türk füzesi projesidir. Tümüyle milli bir programdır. Harcanmış olan tüm emek, yapılmış olan tüm çalışmalar ROKETSAN ve Roketsan'la birlikte çalışan, katkı sağlayan diğer alt yüklenici firmaların mühendislerinin ve teknisyenlerin emeğiyle ortaya çıkmıştır.
Lazer güdümlü CİRİT füzesi son dönemde savunma sanayi alanına ilgi duyan hemen herkesin gündemindeydi. Türkiye aslında CİRİT projesiyle dünya çapında müthiş bir yarışı önde tamamlayan ülke oldu.
Proje lazer güdümlü 2.75 inç ya da 70 mm çapındaki bir füze sisteminin tasarlanması ve bunun üretime aktarılmasına yönelik olarak imzalanmış bir projeydi. Çalışmalar oldukça başarılı bir şekilde tamamlandı. Benzer ürünleri hedefleyen uluslararası birçok proje vardı. Başka ülkelerinde katılmak istediği, tamamlamak istediği. CİRİT projesi bütün bu projelerden önce tamamlanarak uluslararası pazarda da ilk ürün olma ünvanını elde etmiş bulunmaktadır.
Yani dünyanın en gelişmiş ülkeleri savunma sanayi alanında bunu henüz üretemedi ve biz ürettik, öyle mi?
Evet, en azından Türkiye ilk tamamlayan, ilk bitiren ülke olarak ön plana çıkmış durumda.
İşte dünyanın ilgi odağındaki CİRİT lazer güdümlü füzenin özellikleri.
Genel olarak teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse 8 kilometre maksimum menzile sahip, en uzun menzile sahip. Şu an için helikopterlerden kullanılmak üzere tasarlanmış bir sistem. Kara platformlarından ve diğer hava platformlarından da kullanılması önümüzdeki dönemlerde gündeme gelebilecektir ihtiyaçlarla bağlantılı olarak. İlk aşamada yalnız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanım konseptinde helikopterlerden kullanım düşünülmekte.
Yeni helikopterlerimiz gelecek, T-129'lar herhalde onlar da.
Evet, TUSAŞ'ta yürüttüğümüz çalışmalar var. T-129'lardan atak helikopterlerinden de kullanılması düşünülüyor.
CİRİT füzesine çok maksatlı harp başlığı ve yüksek infilaklı harp başlığı olmak üzere iki adet alternatif harp başlığı takılabiliyor. Çok maksatlı olarak tanımlanan birinci başlık zırh delme, yangın çıkarma ve parça tesiri özelliklerine sahip. İkinci başlıksa daha fazla antipersonel etkiye sahip. Bu da terörle mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetlerine kırsal alanda önemli avantajlar sağlayacak. Proje kapsamında tasarımı yapılan yeni motor ve harp başlıkları duyarsız mühimmat özelliğine sahip. Bir sıvı yakıt yangını veya mermi çarpması durumunda bile CİRİT infilak etmiyor. Altını bir kez daha çizmek gerekirse, Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere birkaç ülkede geliştirme çalışmaları süren 2.75 inçlik lazer güdümlü füze sınıfında seri üretim aşamasına geçmeyi başaran tek ülke şu an itibariyle Türkiye oldu.
Bunun yanında tank savar füzeleri üzerinde çalışmalarımız var. Uzun ve orta menzilde etkin olacak olan, karadan karaya veya havadan kara hedeflerine karşı kullanılabilecek olan bu sistemler üzerinde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
CİRİT projesi kapsamında kazanılan başarılar, altına imza atılan ilkler bizde hem kendimize olan güveni arttırdı hem de bize duyulan güveni arttırdı. Doğal sonucu olarak bunun arkasından Savunma Sanayi Müsteşarlığımızla imzaladığımız iki tane projemiz geliyor. İkisi de tank savar projesi. Biri UMTAS diye kısalttığımız uzun menzilli tank savar sistemi, diğeri de OMTAS diye kısalttığımız orta menzilli tank savar sistemi. UMTAS yine helikopterlerden atılan ve esasında T-129 Atak helikopterinin ana silahı olarak geliştirilen bir tank savar sistemi. Hem at unut hem de at güncelle modunda kullanılabilen, oldukça gelişmiş zırh delme kabiliyeti bulunan bir sistem. OMTAS sistemi de esasında aile bütünlüğü içinde geliştirilen UMTAS sistemiyle birçok ortak parça içeren ve yine at güncelle, at unut modunda kullanılabilen, piyade tarafından kullanılabilen bir sistem. Bu füze sistemlerinin de içinde hem Türkiye için hem de dünyadaki benzer sistemlerle karşılaştırdığımızda teknolojik açıdan birçok ilk var. Oldukça rekabetçi bir ürün olacağını düşünüyoruz her ikisinin de dünya pazarında da. Tabii ki hedefimiz ilk önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacını karşılamak. Bu projelerimizde şu anda atış testler yapılıyor. Uçuş test aşamasına gelinmiş durumda. Önümüzdeki 1-2 yıl içinde bu şeylerin, sistemlerin kalifikasyonunun tamamlanmasını ve silah entegrasyonlarının yapılarak envantere girmesini hedefliyoruz.
Roketsan'ın ana yüklenicisi olduğu OMTAS ve UMTAS'ta arayıcı başlığı ASELSAN üretiyor. Biz de şimdi Aselsan'ın Akyurt'taki tesislerine geldik ve arayıcı başlığın üretim aşamalarına bakacağız.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Roketsan'ın ana yükleniciliğinde yürütülen UMTAS ve OMTAS füze geliştirme projelerinde kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlığı ASELSAN olarak biz geliştiriyoruz.
Bu mudur şimdi arayıcı başlığımız?
Evet, geliştirdiğimiz ürün budur. Kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlığının temel fonksiyonu aldığı termal görüntüyü pilota ulaştırıp pilot tarafından seçilen hedefi uçuş boyunca izlemek ve füzenin hedefe ulaşmasını sağlamak. Bu anlamda füzenin en kritik parçalarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki sistem yaklaşık 3 yıldır yaptığımız çalışmaların sonunda tamamen özgün olarak geliştirildi. İçindeki elektronik donanım, yazılım, optik, optik tasarım, mekanik tasarımı tamamen ASELSAN tarafından içeride yapıldı. Bu geçtiğimiz 3 yılda neredeyse hiç yoktan 20-25 kişilik bu konuda uzman bir genç bir ekip yarattık ve bundan sonra imzalanacak projelerde de aynı benzer ürünleri burada geliştirmeyi hedefliyoruz.
UMTAS arayıcı başlıktaki bütün donanım tasarımını burada arkadaşlarımızla birlikte yaptık. Burada donanım tasarımı yaparken bizim en çok zorlayan kısım çok küçük bir alana çok yüksek işlem gücü gerektiren bir donanımı sığdırmaktı. Çünkü füzenin üstlendiği görev gereği çok fazla yoğun bir işlem yükü vardı. İçindeki algoritmalar, çok karmaşık algoritmalar koşuyordu içerisinde. Bunları da çok küçük bir alanda yapmak zorundaydık. Bu yüzden de tamamen dünyada çok yeni olan teknolojileri, donanım mimarilerini kullanarak çok küçük alana çok yoğun işlem yapabilen, yani tahminen işte evinizde veya iş yerinizde, ofisinizde kullandığınız bir masaüstü bilgisayardan daha fazla yoğun işlem gücüne sahip mimarileri biz burada arkadaşlarımızla birlikte çalışarak, küçülterek, özel teknikler kullanarak bu gördüğünüz küçük alanın içerisine sığdırdık ve şu anda da bunun testlerini yapmaktayız.
Roketsan, ASELSAN işbirliği daha pek çok projede süreceğe benziyor.
Şu anda hava savunma ile ilgili yeni bir projeye başlıyoruz. Alçak ve orta irtifa hava savunma sistemlerinin geliştirilmesini Aselsan'la birlikte yürüteceğiz. Bu projede ASELSAN ana yüklenici, ROKETSAN alt yüklenici olarak görev yapacaktır. ASELSAN yer sistemlerinden, ROKETSAN ise füzeden sorumlu olan parti durumunda bu projeyi geliştirecektir. En kısa sürede de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine alma yönünde çabalarımızı yoğunlaştıracağız.
Şimdi sırada Türk savunma sanayisinin faaliyetlerinden derlediğimiz haberler var.
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden 3 adet Süper Kobra taarruz helikopteri satın alacak. Alım helikopterlerin yanı sıra 7 adet T-700GE 401 motoru, bağlantılı teçhizat, yedek parça, eğitim ve lojistik desteği de içeriyor. Türkiye'nin talep ettiği helikopterler Amerikan Deniz Piyadelerinin envanterinden karşılanacak. Helikopterlerin Türkiye'ye satışı konusunda Amerikan Kongresi'ne resmi bildirim yapıldı. Kongre onaylarsa 3 adet Süper Kobra taarruz helikopteri, 7 adet motoru, bağlantılı teçhizat ve yedek parçaları Türkiye'ye gönderilecek. Maliyetin yaklaşık 110 milyon dolar civarında olacağı belirtiliyor. Milgem projesiyle TCG Heybeliada korvetini üretip hizmete sokan ve kendi adına bir ilki gerçekleştiren Türkiye, denizlerde yeni yetenekler kazanmaya hazırlanıyor. Dünyanın en iyi ani müdahale botlarını üreten Yonca Onuk firması, fırkateyinden biraz daha küçük olan korvetlerin yeteneklerine sahip ancak onlardan çok daha süratli cep korvetleri üretmek için kolları sıvadı. Cep korveti normal bir korvetin yarısı kadar 45 metre uzunluğunda olacak. Kaan 43 sınıfı Onuk MRTP 43'ler ana tahrik sistemi seçimine bağlı olarak saatte 90 kilometreye kadar hız yapabilecek.
MRTP-43'e büyük ihtimalle Harpoon güdümlü füzeleri yerleştirilecek. Yonca Onuk firmasınca daha önce üretilen MRTP-33'ler dünyada üzerine Harpoon füzesi monte edilebilen en küçük deniz platformu olma özelliğini taşıyor. MRTP-33'lere entegre edilen Harpoon füze lançeri ise tamamen milli firma tarafından tasarlandı, üretildi ve patente alındı. ASELSAN üretimi Stamp'la Stop, cep korvetinin silahları arasında olacak. Platforma, ASELSAN üretimi komuta kontrol sistemi ile ROKETSAN üretimi güdümlü füzelerinde entegre edilmesi gündemde. Alternatif silah sistemleri arasında 57 mm'lik baş topu, 40 mm otomatik bomba atar, hava savunma füzeleriyle çeşitli güdümlü mermiler de var. Kaan MRTP-43 bir korvetin yaptığı tüm görevleri yerine getirebilecek ancak onlardan daha süratli olduğu için ani baskınlar gerçekleştirebilecek. Cep korveti gerektiğinde vurup kaçacak. Tamamen kompozit malzemeden üretilecek MRTP-43 radarlarda kolay tespit edilemeyecek.
Şimdi de savunma dergilerine bir göz atıyoruz.
Savunma ve Havacılık Dergisi Milli Korvet TCG Heybeliada'nın denize indirilişi dolayısıyla Milgem özel sayısı yayınladı. Özel sayıda Büyük Atatürk'ün Eylül 1924'te Hamidiye Kruvazörü'nün komutanı Binbaşı Hüsamettin Ünsal'la yaptığı sohbet sırasındaki sözlerine yer veriliyor. Derginin genel yayın yönetmeni Hakkı Arız ön sözde Türk Deniz Kuvvetleri'nin bilhassa 2004 yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile birlikte aldığı cesaretli kararların bugün gururla sahip çıkılan milli gemi çalışmasının başarısının temelini oluşturduğuna dikkat çekiyor. Türkiye hayaline kavuşuyor, TCG Heybeliada görevde, Büyükada Denizde başlıklı bölümde ilk milli savaş gemisi TCG Heybeliada'nın Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslimi, ikinci milli savaş gemisi TCG Büyükada'nın ise Kızak'tan denize indirilişi dolayısıyla düzenlenen törenin ayrıntıları veriliyor. Milgem özel sayısının deniz sistemlerinde milli çözümler başlıklı bölümünde Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar'ın mesajı yer alıyor. Yazı İşleri Müdürü Bora Kutluhan'ın Bir Milli Gemi Hikayesi, Yapamazlar Dediler, Yaptık başlıklı makalesi dikkate değer. Kendisi de emekli bir deniz subayı olan Bora Kutluhan makalesinde Milgem projesinin tüm aşamalarını ayrıntılı olarak anlatıyor.
Bu hafta inceleyeceğimiz ikinci savunma dergisi MSI. MSI dergisi FNSS tarafından Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı için üretilen ve ilki geçenlerde teslim edilen Seyyar Yüzücü Hücum Köprüsü projesini FNSS ilk hücum köprülerini yaptı başlığıyla kapağına taşıdı. Derginin genel yayın yönetmeni Ümit Bayraktar, Baykar Makina ve Döner Kanatlı İHA Çözümleri başlıklı yazısında Baykar Makina Genel Müdürü Haluk Bayraktar'la yaptığı röportaja yer veriyor. Haluk Bayraktar kendi üretimleri olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren ilk insansız helikopter Malazgirt'i nasıl geliştirdiklerini, Şırnak'ta yapılan test uçuşlarını anlatıyor. Bu bölümde Genel Müdür Haluk Bayraktar ve Yönetim Kurulu Başkanı Özdemir Bayraktar'ın sonradan şehit düşen Piyade Yarbay Melih Gülova ile birlikte çektirdikleri fotoğrafta yer alıyor. MSI dergisinde dikkati çeken bir başka makale ise Genel Koordinatör Naile Aslan imzasıyla Türk Silahlı Kuvvetleri yerli üretim için sanayicileri göreve çağırdı başlığını taşıyor. Makalede 24-30 Eylül tarihleri arasında İstanbul Dünya Ticaret Merkezi'nde gerçekleştirilen Türk Silahlı Kuvvetleri Malzeme Yerlileştirme Sergisi'nden izlenimler aktarılıyor. Yine Naile Aslan imzalı Heybeliada Silah Arkadaşlarına Kavuştu başlıklı makalede ise TCG Heybeliada'nın Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim töreninin ayrıntılarına yer veriliyor. Genel Yayın Koordinatörü Ardan Zentürk, Strateji Haber bölümünde Küresel Strateji, Afrika'da Çin'i dizginlemek başlıklı stratejik yazısıyla dikkati çekiyor. Zentürk, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere batılı kapitalist ekonomilerin büyük kriz yaşadığı dönemde Çin Halk Cumhuriyeti'nin %11'leri aşan ekonomik büyümesi ve istikrarıyla uluslararası strateji açısından yeni bir döneme girilmesine neden olduğu görüşünü ifade ediyor. Derginin bu sayısında yer alan Zırh Çelikleri ve Balistik Performanslar başlıklı makaleyle editör Burak Çınar'ın Büyük Taarruza ilişkin analizlerinin 3. bölümü ön plana çıkan konular arasında.
Anadolu Kartalı bu hafta Türkiye'nin Stratejik Savunma Sanayi Kuruluşu Roketsan'daydı. Programımız hakkındaki görüşlerinizi anadolukartali@trt.net.tr elektronik posta adresine bekliyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle.